da selamlar. Bana selam yaz.
Yaprak iki dünya arasında oynadı. Erkan ikimize bir dünya, <laughs> Hazal'da dünyalı bir proje bekliyoruz. <laughs> Ay. Kayseri. Dizi hakkında biraz ipucu veremez misiniz?
Maalesef.
Maalesef veremeyiz arkadaşlar.
Ben
Niğde'ye de çok selamlar.
Ceyda çok selamlar. Erkan boyu kaçtılar.
Boyum bir doksan dört.
Alanur'a selamlar. Biz de sizi çok seviyoruz.
Er Erkan'ın uykusu geldi. <laughs>
Yok daha değil. Daha ezberimiz var yarına.
Selamlar.
Ee, arkadaşlar sorularınız yoksa biz artık müsaadenizi isteyelim, değil mi?
Evet.
Hadi son soruları alalım.
Son soruları alalım.
Böyle yakınlaştırdık.
Senaryo ezberleyeceğiz sonra.
Evet.